Henüz hayalindeki işe kavuşamayanlar, farklı bir kariyere adım atmak isteyenler, hangi sektöre yatırım yapacağına karar veremeyenler, bu işte para var, birbirinden ilginç kariyer imkanlarını ve kar getiren yatırım fırsatlarını araştırmaya devam ediyor. Son birkaç yıl içerisinde neredeyse her köşe başında açılan büfe sayısı sadece İstanbul'da iki bin beş yüzü aştı. Büfe sektörü on beş binden fazla kişiye de iş kapısı açtı. Franchise sisteminin de oturmasıyla birlikte kendi işinin sahibi olmak isteyen küçük yatırımcılar için karlı bir yatırım olan büfe sahibi olma şansı doğdu. Peki bir büfe kaç paraya kurulur, nasıl para kazanır? Bu işte para var sizin için araştırdı. Türkiye'de son yıllarda hızla büyüyen ve gelişen bir sektör var. Büfecilik. Özellikle de franchise sisteminin oturmasıyla birlikte İstanbul'da hizmet veren büfelerin sayısı her yıl katlanarak artıyor ve sadece İstanbul'da iki bin beş yüzden fazla büfe hizmet veriyor ve on binden fazla kişi bu büfelerde istihdam ediliyor. Peki efendim, ne oldu da Türkiye'de bu iş, büfecilik işi hızla gelişti, bu rakamlara ulaştı?
Şimdi e, son yıllarda dediğiniz gibi e, bayağı bu e, bu işe bir e, şey var, e, istek var, arzu var. E, bu da e, diğer sektörlerden e, işi biraz e, sekteye uğrayan, ekonomik veya başka bir sebeplerden dolayı veya bu işe merak saran daha doğrusu diyelim. Bu işe girdi ve e, başarılı oldu veya olmadı. Orası tabii tam e, e, şey tartışılır tabii ki.
Tartışılır. Her işte olduğu gibi, her ticarette olduğu gibi.
Tabii yani bu işte de tabii ki e, tecrübe çok önemli. Şu anda bizim üç şubemiz var. E, Şişli, Bebek, e, Balmumcu olarak üç şubemiz var ve e, franchising sistem olarak da üç tane e, franchising e, yerimiz var. E, onlar altı altı şubeye ulaştık.
Yani toplamda altı şubeye ulaştınız. Tost yaparak başladınız, işin mutfağından başladınız ve e, birkaç yıl içerisinde bu noktaya geldiniz, değil mi?
Tabii. Tabii e, ben e, dokuz yıldır ben e, kendi işimi yapıyorum. dokuz yıldır üç ortakla beraber, biraderim ve bir abimizle beraber e, ortak olarak başladık bu işe. Ve şu anda e, kendimiz gibi e, elemanlar yetiştirmeye e, çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Büfeciliğe e, okullardan e, yetişmiş e, çalışan e, alamıyoruz. Çünkü biz yetiştiriyoruz.
İçeride yetişti.
İç, içeride yetiştiriyoruz. E, Dediğim gibi çekirdekten e, ustalığa kadar yetiştir, elimizden geleni e, yapıyoruz.
Siz aslında dokuz yılda bir işin ne kadar büyüyebileceğinin canlı örneğisiniz, değil mi?
Tabii. Aynen evet.
Düzgün yapıldığı e, takdirde bu iş.
Tabii temiz, kaliteli, e, kurallara e, uyulduğu sürece e, sadece bu işi e, para kazanmak değil, bir meslek e, olarak yapmak. Çekirdekten yetişmeyip de sonradan bu işe e, merak sarıp yapanlar da E, şu üç şeyi ben e, öneriyorum kesinlikle. Biri ekip, birinci sırada ekip, tecrübe ve sermaye. Sermaye üçüncü sırada, birinci sırada değil kesinlikle. Çünkü neden? E, ne kadar paranız olursa olsun iyi bir ekibiniz ve tecrübeniz olmadıktan sonra e, bu işi yürütemezsiniz.
Neticesinde biz bir ekonomi programıyız ve insanlara, vatandaşlara hangi sektörlerde para var onlara anlatmakla yükümlüyüz. İşimiz bu. Peki efendim, büfe işinde para var mı ve ne şekilde yapılmalı? Yani cebinde bir miktar sermayesi olan kişi bu işi nasıl yapabilir? Doğru yolu nedir?
İşte e, az önce dediğim gibi ilk önce e, sadece parası olan değil. Yani ekibi ve tecrübe bu, burada çok şart. Yani bu e, ekip ve te, tecrübesi olduktan sonra yapabilir ama e, önceki yıllara göre, mesela atıyorum bir on beş sene önce, yirmi sene öncesine göre kazançlar yok. Bu bir gerçek. E, çünkü e, e, İstanbul'da e, büfecilik ve bu gıda sektörünün e, artışıyla beraber pastanın e, bölünmesi, bölünmesi söz konusu. Bundan yirmi sene önce büfe dediğin zaman e, tost bir kaşarlı ve sucuklu ve hamburger sosisden ibaretken bizim e, şu anda konsept, konseptimizde yaklaşık elliye çeşit tost çeşidi var. Yani elli farklı çeşit.
elli farklı çeşit.
Nedir bunları? Farklı ürünleri farklı çeşitte kullanarak e, ne yapıyor? Farklı bir e, lezzet sunuyoruz. Bu da tabii insanların e, ne oluyor? Hoşuna gidiyor. Talep artıyor ve dediğim gibi bugün İstanbul'un e, inşaat sektörüyle beraber bakıyorsun çok güzel yerler gel- gelişiyor ve insanların e, kalitesi artıyor.
Peki sizce yeni büfe kurmak isteyen birisi, bir yatırımcı hangi bölgede kurmalı? Nerede para kazanabilir?
Yani şu anda o onu tabii e, tam kestirmek çok zor. Bazen e, mesela çok kalabalık yerler insan hayal kırıklığına uğratabiliyor. Çok sakin bir yer e, beklen, e, beklenenin üzerinde bir e, şey e, veriyor insana. Mesela biz e, en basit bir balmumcu buraya biz açarken mesela gör, görünür çok kalabalık bir ortam değil. Ama e, ilk açtığımızdan beri biz burada e, para kazandık diyebiliriz.
Bir yatırımcının cebinde kaç para sermayesi olmalı ki iyi bir büfe kurabilsin, iyi bir marka yaratabilsin?
Şimdi e, ben onu e, şöyle söyleyeyim. E, en büyük sermaye tecrübedir. Tecrüben olduğu zaman e, cebinde atıyorum böyle bir e, yirmi beş otuz metrekare bir e, dükkanın maliyeti ortalama e, yetmiş ile yüz bin T L arasında değişir. Tabii nedir? E, eğer tecrüben, ekibin varsa bugün e, bankalar zaten uygun e, kre, e, faizlerle e, kredi sunuyor. Ne yaparsın? Atıyorum cebinde kırk elli milyar olduktan sonra gerisini de kredi alıp ekibine ve tecrübene güvenerek ne yaparsın? Kazandıktan sonra gerisini ödersin. Yani o yani bir sene iki senede rahatlıkla şey yaparsın, ödersin.
Bir senede de ödersin galiba. iki bin beş yüzün üzerinde büfe İstanbul'da hizmet veriyor ve her büfede ortalama beş kişi çalıştığını düşünürsek on iki bin beş yüzden fazla insan bu büfelerden ekmek yiyor. Siz de e, bunlardan sadece bir tanesiniz.
Çeşit çeşit sanıyorum tostlar hazırlıyorsunuz, yiyecekler hazırlıyorsunuz.
Evet, doğru, evet.
Zor mu işiniz?
Ya zor. Yani yerine göre zor. Sıcaklarla uğraşıyoruz. Hava sıcak olduğu zaman makineler yakıyor. Yani yapmak zorundayız, çalışmak zorundayız. Çünkü alışmışız çünkü büfe hayatına. Yani yani şu an elli çeşit tost biliyorum.
Kaç, kaç çeşit tost biliyorsunuz?
Elimden geldiği kadar öğrenmeye de çalışıyorum.
Hiç hayalini kuruyor musun? Kendi büfemi kurayım, günü geldiği zaman.
Tabii ben ben de mesela herkesin bir hayali olur mesela yani. Yani nasıl bizim biraz önce patronlarımın söylediği gibi onların da bir hayali var. Onlar da senelerce on yaşından beri, on dört yaşından beri bu işi yapmışlar. E benim de bir hayalim var. Belki Allah izin verirse ileride bir kendime böyle ufak bir dükkan açarım. İçinde kaşar, kavurması, işte füme tavuğu, dili, domatesi, keki, pul biberi var.
Evet.
Çok da güzel bir tost.
Peki, peki bu çeşitleri siz mi buluyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Deneme yanılma yöntemiyle mi?
Deneme yanılma yöntemi. Biraz da yani damak lezzeti diyelim. Damak tadı. Herkesin damak tadı farklıdır mesela.
Mesela ilginç isimli tostlarınız da var.
Tabii.
Ünlülerden gelen.
Ünlülerden gelen var. Balçiçek tost var mesela.
O da
İçinde beyaz peynir, zeytin ezmesi, keki, domatesi olan bir tost.
o da e, Balçiçek Pamir'den.
Tabii.
Gazeteci Balçiçek Pamir'den geliyor değil mi?
Evet, evet.
O mu seviyordu o tostları?
Doğrudur, evet. O tostu seviyordu. Onun şeyini koyduk mesela.
Onun ismini koydunuz.
Tabii ismini koyduk. Süheyla var mesela. Bal, çikolata, muz. Yani burada daha önce yiyen, beğenen insanlar vardı. Onların isimlerini koyduk. Böyle duruyor.
Böyle bir gelenek oldu.
Tabii.
Peki büfecilikte iyi para kazanma şansı var mı?
Yani var. İşi bilmeniz lazım. Yani şimdi bir kebapçı gelir. İşi bilmez. Dükkan açar. iki gün sonra dükkanı kapatır. Ama bir adam gelir. Parası olmaz. üç beş birikimi olur. Bu işi bilir. Ufak küçük bir el arabasıyla önce işini yürütür. Ondan sonra bir bakmışsınız büyümüş.
İyi bir büfe kaç kişiyi istihdam etmeli? Yani her büfede kaç elemanın çalışması lazım?
Şu anda biz e, şubelerimizde yirmi dört saat e, çalışıyoruz. Gece gündüz e, yaklaşık e, her şubede e, on on iki eleman çalışıyor. İşte çift var diye e, gündüz yedi sekiz, gece işte üç dört, yani e, eleman şeyin durumuna göre değişiyor.
Çift var ya.
Yani ortalama on iki on üç eleman falan rahat şey yapıyor, çalışıyor.
Ne iş ne istihdam ediyor. Peki ne işler yapıyor buradaki çalışanlar?
Ta işte. Şimdi e, nedir? E, en az tezgah bir eleman, yani tost vesaire sandviç hazırlayan, işte e, kasaya telefona bakan bir kişi. Ondan sonra e, işte bir e, motorlu servis, motorcu, A K ehliyetli tabii şart bu. Ondan sonra en az iki tane üç tane de yaya eleman, bir garson.
Yani öyle büfe deyip geçmeyin. Her büfe en az on on iki kişiye ekmek kapısı açıyor değil mi?
Tabii, tabii ekmek artı bunların tabii ailesini de hesaba katarsak ortalama dört kişi kırk kişiye bir e, İstihdam sağlıyor bir büfe yani. Bugün İstanbul'da da e, iki binin üzerine büfe olduğuna göre bayağı bir e, büfecilik sektörü, e, çünkü istihdam konusunda bayağı bir e, paya sahip diyebilirim yani.
Büfeler aslında bir banka gibi çalışıyor diyebilir miyiz yani?
Yani ekonominin bir lokomotifi diyebiliriz yani. Çünkü bu basit alınmayacak bir e, istihdam yani. Çünkü tam daha büyük bir firmalar şeyler var ama bugün e, gıda sektörü, büfe sektörü e, dediğim gibi istihdam konusunda hakikaten bir e, bayağı bir paya sahip. Şu konuyu da belirtmek istiyorum. E, eleman sıkıntısı var.
Var mı?
Çünkü e, yani istediğimiz e, kalifiye elemanı bulamıyoruz.
Burada tecrübe kazanan ve ardından kendi büfesini açan bir kişi başarılı olup da iyi paralar kazanabilir mi? Yani büfecilik sektöründe iyi para var mı?
Yani iyi çalıştıktan sonra, işine sahip çıktıktan sonra e, muhakkak kazanır ve vardır yani. Çalışacak ve kazanacak.
Büfeler ekonomiye her gün büyük katkı sağlıyor. Canlı para, sıcak para büfelerde dönüyor. On binlerce kişi buralarda istihdam ediliyor. Tabii bununla sınırlı değil. Ee, buraya, büfelere mal veren yüzlerce tedarikçi var. Onlar her gün buraya ürünlerini satıyorlar. Mesela sadece bir büfe kaç kalem mal satın alıyor?
Şimdi e, şöyle söyleyeyim. E, sandviç grubu var.
Ekmekler.
Ekmek grubu tabii, sandviç ekmekleri, tost ekmekleri, hamburger ekmekleri.
Her gün yüzlerce geliyor.
Her gün her gün geliyor tabii. Artı e, bir de et grubu var. Bu işte kaşar, e, sucuğu, salamı, sosisi, dil, füme tavuk, köftesi bunlar geliyor. Süt ürünleri grubu var. Kaşar, e, beyaz peynir olsun, işte bunlar var. Artı bir de e, günlük yaptığımız bizim kendimiz, yani kasaptan alıp da hemen e, anında hamburgere çevirdiğimiz e, kıymamız var. Bu her gün gelir. Ondan sonra e, meşrubat grubu var.
İçecekler,
İçecekler tabii. Bir de e, manav grubu var. Her gün bize halden taze gelen portakal, e, portakal, elma, havuç, limon, tabii sebze, muz.
sebze,
Bunlar her gün günlük alınır. Bir de onun haricinde e, yani genelde en çok işi gören ambalaj grubu var. Yani paket yaptığımız grup var.
değil mi?
Temizlik malzemeleri grubu var.
İyi çalışan bir büfe her ay tedarikçilerine kaç para para öder, ödeme yapar?
Yaklaşık olarak e, şöyle söyleyeyim. Yani e, yirmi beş otuz bin arası bir para öder yani. Belki de daha, tabii daha da fazla olabilir yani.
Tedarikçilere değil mi? Sadece bir büfe.
Evet.
İşte varın bu büfelerde dönen sıcak parayı siz hesaplayın.
Evet.
Peki efendim, büfe işinde iyi para var mı?
Tabii temiz çalışıyorsun sonra, dürüst çalışıyorsun sonra, işini önem verdikten sonra tabii ki her işte olduğu gibi bizim işte de para var.
Hem yatırımcılara hem de binlerce kişiye iş fırsatı yaratıyor ve yüzden fazla tedarikçi büfelere mal satarak para kazanıyor. Yani basit bir büfe bile ekonomiye can katıyor. Bu işte para var, karlı yatırım fırsatlarını sizler için araştırmaya devam edecek. Hoşça kalın.